Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube çekiyoruz. Hadi şarkımız da gelsin.
Kor gibi yaksan yine, sar beni baştan yine. Su olup aksan bile sevgilim. Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim.
Bir hilal uğruna kaç kişi öldü?
Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımıza.
Tamam işte diyorum işte onu diyor işte bir hilal uğruna kaç kişi öldü.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim.
Adamın vatanı değil mi? Kardeşim?
Yazdığım son satır bu sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret. Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim. Yazdığım son satır sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret. Kor gibi yaksan bile, sar beni baştan yine.
Gerçekten çok neşeli bir türkücü.
Su olup aksan bile sevgilim.
Adamımın kulağına bir şey söyleyebilmek için ne sormamız gerek? Sen bile sokaklarını gördüğünde aşık olmuş oluyorum.
Kor gibi yaksan
Yani
Bile
yine, sar beni
o an gelmeden.
beni yakışıyla
baştan yine. Su olup aksan bile sevgilim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ama biraz sardım. Kaçayım bakayım kaçmış. 50'ymiş. Öbürkü videoları da like atın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar nasıl?